Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Estağfurullah. Buyurun. Nasılsınız? Yolculuğunuz nasıl geçti?
Sağ olun. İyiydi.
Nasıl yardım edebilirim? Ne yapabilirim sizin için yeğenim?
Ağam.
Bu hediye nereden geldi yeğen?
Hediye senin mallarındır. Sahibine iade etmeye getirdim.
Devleti mi soydunuz?
Devleti soymak, milleti soymaktan iyidir.
Vebali hediyeyi verenin boynuna. Sağ ol. Arzu haliniz neyse halledelim gençler.
Suyun bulandığı yerden geliyoruz. Suyun gözesinden bir avuç içip gideceğiz ağam.
Şehmus sizi çiftlikte ağırlayacak. Bir isteğiniz emriniz olursa Şehmus'a iletirsiniz. İşkembesi büyük adam bir avuç suya doymaz. Ankara'dan ferman geldikten sonra İstanbul'da padişah olsan